Herkese merhaba. Geçtiğimiz haftalarda doktora tezimi savundum ve savunmam gayet iyi geçti. Jürimde bulunan hocalarıma buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. Özellikle danışman hocam yıllardır on yıl boyunca tezimi yönlendirdi ve bana rehberlik etti. Profesör Doktor İdris Bostan hocama burada huzurlarınızda tekrar teşekkürü bir borç biliyorum. Kısaca savunmadan da bahsedeyim. Savunmaya on beş yirmi dakikalık bir sunum hazırladım. Sunumda öncelikle literatür kaynaklarımı, arşiv kaynaklarımı, bunları neden kullandığımı ve ne tür kaynakları kullandığımı belirttim. Sonra bazı görsel malzemeyi kullandım, haritalarımı kullandım. Bir sanatçıya çizim yaptırmıştım, onu gösterdim ve onun üzerinden bazı şeyler söyledim. Tespitlerimi izah ettim, kısa kısa yazdım ama ben irticalen konuştum. Yine bulgularımı hocalarla paylaştım. Tabii ben bu sunumu yaparken arada hocaların soruları, çeşitli yorumları neticesinde benim on beş yirmi dakika planladığım sunum biraz uzadı. Yani kırk dakikaya kadar uzadı. Ama arada yine hocaların çok değerli, kıymetli katkıları oldu, soruları oldu tabii ki. Onların hepsini not ettim ve sonrasında hocalar değerlendirmelerini yaptılar. Tezle ilgili görüşlerini, sorularını, eleştirilerini aktardılar. Onların da hepsini not ettim. Ve geçtiğimiz haftalarda doktora tezimi de zaten enstitüye teslim ettim. Yakında da YÖKTEZ'de açılır. YÖKTEZ'de açılır açılmaz da ben akademiye hesabıma yükleyerek yine daha rahat erişilebilir olmasını istiyorum. Ondan sonraki süreçte tezimi kitap olarak da yayınlamak istiyorum. Ufak tefek değişiklikler, bazı eklemeler yaparak hızlıca kitap olarak yayınlanacak bir hale getirmek istiyorum ve çok gecikmeden de, çok beklemeden de daha doğrusu gecikmek değil, beklemeden de yayınlamak istiyorum kitabımı. Doktora tezim bitti, öğrenciliğim bitti. Dolayısıyla İstanbul Üniversitesi'ndeki görevlendirmem de yavaş yavaş artık sonlanacak. YÖK'e yazılar yazılmaya başlandı. Bir ay içinde Kırklareli Üniversitesi'ne de geçiş yapmış olacağım. Bu süreçte de hazırlıklara başladım. Ev kiraladım ama gerçekten ev kiralamak zorlu bir süreç. Sosyal medyada, haberlerde bunu zaten herkes görüyor, duyuyor ama içinde bizatihi yaşayarak gerçekten nasıl bir fiyat çılgınlığı olduğunu da gördüm. Ama hayırlısıyla bir daire kiralayabildim Kırklareli'nde ve bu noktadan sonra da artık evi toparlamak, kolilemek <laughs> gerçekten zahmetli bir süreç olarak böyle biraz beni geriyor. Ama muhtemelen işte Haziran'ın yirmisi, yirmi beşi gibi görevlendirmem çıkar ve inşallah Kırklareli'ne taşınırım. Tabii Kırklareli demek İstanbul'dan ayrılmak başka bir bence mesele. Ama Kırklareli'nde de yeni bir hayat kuracağım. Öncelikle İstanbul'dan ayrılmak bana, yani İstanbul Üniversitesi'nden ayrılmak zor. Gerçekten orada geçirdiğim yıllar çok kıymetli yıllar. iki bin beşte fakülteye başlarken, lisansa başlarken Böyle bir yolculuğa çıkabileceğimi az çok biliyordum. Belki takip edenler biliyordur. Ben akademisyen olmak için zaten lisansa başlamıştım. Tarih bölümüne girmiştim daha doğrusu. Dolayısıyla bir yolculuğun, öğrencilik anlamında bir yolculuğun sonuna geldik. İstanbul Üniversitesi bana hocalarıyla, meslektaşlarıyla, arkadaşlarımla çok şey kattı. on yedi yıllık süreç içinde beraber bulunduğumuz mesai arkadaşlarıma, dostlarıma, hocalarıma hem teşekkür ediyorum hem de iyi ki varlar diyorum. Çok kıymetli hocalar, çok kıymetli insanlarla karşılaştım. Fakültede beraber görev yaptığımız arkadaşlarımın, meslektaşlarımın hep desteğini gördüm. Onlara da buradan tekrar huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Tabii İstanbul'dan ayrılmak başka bir şey. İstanbul'un sekiz yıl önceki halini belki biraz daha sevebilirdim ama bu son sekiz yılda gelişen olaylar İstanbul'da artık çok fazla da yaşamak istemediğime de karar verdim. Şehrin yoğunluğu, gürültüsü, belki videoda ses geliyordur. Çünkü dışarıda sürekli korna seslerinden pek böyle rahat durmak, özellikle yaz günlerinde cam açmadan durmak mümkün değil. Bu bakımdan artık Kırklareli benim için biraz daha kendi istediğim şartlarda bir yeni düzen olmuş olacak. Kırklareli Üniversitesi'nde de tabii ki daha önceden görev yaptığım arkadaşlarım, meslektaşlarım, dostlarım var. Bildiğim bir ortam. Dolayısıyla orada da artık hızlıca çalışmalarımıza tekrar döneceğiz. Bu on beş yirmi günlük bir telaş olacak ama ondan sonra aynen devam. Çünkü bence öğrencilik de devam ediyor. Resmen bitmiş olabilir ama öğrenmeye, merak etmeye, çalışmaya, yine yazmaya, yine arşivde bir şeyler araştırmaya ve o merak ettiklerimizin peşinden gitmeye ben devam edeceğim. Birçok arkadaşım da doktora sonrası zaten devam ediyorlar. Hem bir yasal zorunluluk var işte atanmak için vesaire ama o bence çok önemli değil. İnsanın merakı, insanın kendi doktora sırasında biriktirdiği malzemeleri, meraklarını, işte not ettiği makale konularını böyle bir iştiyakla yazmak, onları çalışmak gerçekten çok keyifli bir durum. Çünkü ben de bir, bir iki hafta böyle biraz hemen doktora sonrasında ufaktan çalışmaya başlayınca serbest çalışmak, yani bir doktora tezine, bir çerçeveye bağlı olmadan kendi merakınızın peşinden gitmek bence keyifli. Tabii doktora tezim de benim keyif aldığım bir çalışmaydı. O anlamda böyle bir yani keyif almadığım bir çalışma demek istemiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tabii iki bin on ikiden itibaren iki bin on ikide lisans, doktoraya başladım. iki bin on dörtte yeterliği verdim. Yaklaşık işte sekiz yıl doktora tezine çalıştım. Uzun bir süreç. Bu uzun süreçte elbette insan zaman zaman bunalabilir, zaman zaman arşivde, özellikle ilk zamanlar, ilk arşive gittiğim aylar Bunalabilir, ben bu işin içinden nasıl, nasıl çıkabilir, çıkabilirim diyebilir dedim. Yani ben de bu şekilde hislere kapıldım. Ama şunu söylemem lazım. Özellikle arşivde belli bir noktadan sonra artık bu belgelerle tezimi toparlayabileceğimi hissettim. Ama o da işte üç buçuk yıl sonra, yaklaşık dört yıl sonra oldu. Ondan sonra da oturup o belgeleri transkrip etmek, anlamak, birbirleri arasındaki bağlantıları kurmak, çözümlemek gibi gerçekten bir yandan yorucu, bir yandan keyifli bir süreçle geçirdim zamanımı. Ondan sonra da yazma süreci. Yazma sürecinde ben tahmin ettiğimden daha yavaş yazdım. Bu biraz benim konumla alakalı belki. Ben pratik yazan biri olarak kendimi tanımlardım. Ama akademik metin bir hikaye yazmaya benzemiyor. Akademik metin normal bir deneme yazmaya benzemiyor. Tutarlı, birbiriyle bağlantılı ve fikirleri çok net olarak ortaya koy- koymamız gereken hem akademik üslup açısından hem de metnin doğası gereği daha titiz çalışılması gereken bir e, metin neticede. Ama yine de bu işte daha önceden hikaye yazmanın, daha önceden edebi metinlerle haşır neşir olmanın, roman okumanın, hikaye okumanın faydasını da gördüğümü söyleyebilirim. Bu anlamda metni kurgulamak açısından zorluk çekmedim diyebilirim. Bir şey daha var. Tabii doktora tezimi insanlar okumaya başlayınca eleştirileri olacaktır, katkıları olacaktır. Bazı hatalar göreceklerdir. Ben eleştirileri zaten istiyorum. Eleştiri olsun çünkü bu beni düzeltir. Bu beni daha iyi bir noktaya taşır. Hatalarım olacaktır. Muhakkak e, doktora tezlerinde hatalar olabilir. Mükemmel olmasını bek hiçbir doktora tezinden bekleyemeyiz. Ama bariz hatalar yapmadığımı düşünüyorum. Ve bu doktora tezinin kitaplaşma sürecinde de o, o sürece gelene kadar da eğer siz doktora tezimi okuyup e, bir hata gördüyseniz, bir eleştiriniz varsa okur olarak da bir araştırmacı olarak da belki bunu izleyen başka araştırmacılar, hocalar da izliyorsa onlardan da bu eleştirileri bekliyorum. Açık yüreklilikle bunu söylüyorum. Çünkü birincisi ben çalışmama güveniyorum. İkincisi dediğim gibi eleştiri her zaman insanı bir adım öteye götüren, daha iyileştiren bir unsurdur bana göre. Bu video bu odadaki, bu arka plandaki son video olacak. Yeni dairemde, yeni kütüphanemde daha farklı bir arka plan yapabilir miyim ya da odamı nasıl dizayn edeceğim şu anda hiç bilmiyorum. Güzel bir daire kiraladım ama gerçekten içini düzenlemek, dekore etmek ya da işte kütüphaneyi kurmak, hazırlamak biraz zaman alacaktır. Onun için bir sonraki video ne zaman gelir, ne yapabilirim? Bu arada internetimi vaktinde bağlatabilir miyim? Bütün bunlar benim için şu anda muamma. Öncelikle yapmam gereken bütün bu kütüphaneyi toparlayıp <laughs> kolilere koymak, güzel bir şekilde odayı paketlemek tabirlerindeyse. Çünkü çok fazla malzeme var. Sadece kitap da değil, başka odadaki malzemeler de var. Onları da e, toparlamak istiyorum. Bir kolay gelsininizi alırım yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.